Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi altı Şubat Cuma. Qantas'tan yurt dışı seyahatle ilgili ümit veren açıklama. Avustralya'nın ulusal havayolu şirketi bu yıl Ekim ayında uçuşlarına yeniden başlamayı planladığını açıkladı. Şirket C E O'su Alan Joyce, iki bin yirmi iki bin yirmi bir mali yılının ilk yarısı için bir milyar dolar kayıp yaşandığını ancak bunun sürpriz olmadığını belirtti. Havayolu yirmi beş noktadan yirmi ikisine uçuşları yeniden başlatmayı planlarken bu noktalar arasında otuz bir Ekim'den itibaren Los Angeles, Londra, Singapur ve Johannesburg yer alıyor. New York, Santiago ve Osaka ise listede bulunmuyor. Avustralya'nın Covid aşı programı yeni başlamasına karşın takvimin gerisinde gidiyor. İlk aşıların uygulanmasından sadece birkaç gün geçmesine karşın New South Wales'te aşı programı şimdiden geride kalmış durumda. Yaşlı bakım evlerindeki kişilerin aşı günleri iptal ediliyor, aşılama yeniden programlanıyor. Bugün itibariyle iki yüz kırk bakım evinden sadece doksanında aşılama başladı. Hükümet gecikmeden aşırı doz aşı skandalının ardındaki Healthcare Australia şirketini sorumlu tuttu. Eyalet için ikinci bir şirketle anlaşma imzalandığı açıklanırken hafta sonunda gecikmeler telafi edilmeye çalışılacak. Başbakan Andrews bugün Victoria'da Covid kısıtlamalarının gevşetileceğinin işaretini verdi. Eyalette altı gündür hiçbir yeni Covid vakası çıkmaması üzerine Daniel Andrews daha fazla kısıtlamanın gevşetileceğini duyurdu. Dün sabah açıklama yapan Başbakan bugün için bazı duyurular yapmayı umduğunu söyledi. Bugün açıklanması beklenen kurallar arasında ofise daha fazla çalışanın dönmesi, kapalı alanlarda maske takma kısıtlamasının gevşetilmesi ve grup toplanmalarına izin verilmesi yer alıyor. Basın yasa tasarısı parlamentodan geçti. Facebook Avustralya haber sayfaları açıldı. Hükümetin basın yasa tasarısı parlamentodan oy birliğiyle geçerek yasalaştı. Gelişme Facebook'un yasayla ilgili endişeleri konusunda son dakikada hükümetle imzaladığı anlaşmanın ardından geldi. Yasayla teknoloji devlerinin haber içerikleri için basın şirketlerine ödeme yapması zorunlu hale getiriliyordu. Facebook'un haber sayfalarını yeniden açacağı Maliye Bakanı tarafından daha önce teyit edilmişti. Ermenistan'da darbe girişimi Paşinyan halkı sokağa çağırdı. Ermenistan Genelkurmay Başkanı ve üst rütbeli komutanlar Başbakan Paşinyan'ı istifaya çağıran bir bildiri yayımladı. Bildiride Paşinyan hükümetinin kritik ve yeterli kararlar alamayacağı, bunlara haiz olmadığı ifade edildi. Destekçilerini sokağa çağıran Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise ordunun kendisine yönelik istifa çağrısını darbe girişimi olarak nitelendirdi. Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ı görevden aldığını duyurdu. Birleşmiş Milletler Kıbrıs için tarih verdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in sözcüsü Kıbrıs'la ilgili bir açıklama yaptı. Sözcü, Kıbrıs'ta uzun soluklu bir çözüm için tarafların ortak zeminde buluşmasının mümkün olup olmadığını görmek için bir toplantı gerçekleştireceğiz. Bu görüşme İsviçre'nin Cenevre kentinde olacaktır, dedi. Biden, Trump'ın vize yasaklarını kaldırdı. Amerika Başkanı Joe Biden, eski Başkan Donald Trump'ın Amerika'da yaşama ve çalışma izni olan yeşil karta ve geçici yabancı işçilere verilen vizelere getirdiği kısıtlamaları kaldırdı.
Trump imzaladığı başkanlık emriyle birçok yeşil kart başvurusunu ve Amerika'da geçici süreyle çalışan yabancı işçilerin ülkeye girişini engellemişti. Trump bu kararnameleri Covid on dokuz salgını nedeniyle Amerika'da artan işsizlik nedeniyle geçen yıl imzalamıştı. İntihar oranları yükselen Japonya'da Yalnızlık Bakanı atandı. Japonya'da pandemi nedeniyle virüs kaynaklı ölümler yaşanırken özellikle yalnız yaşayan kadınlar arasındaki intiharların ciddi şekilde artması üzerine hükümet harekete geçerek Yalnızlık Bakanlığı'nın kurulmasını kararlaştırdı. Başbakan Yoshihide Suga, Tetsushi Sakamoto'yu yalnız yaşayan kişilerin sorunlarından sorumlu bakan olarak atadı. Sakamoto daha önce Japonya'nın azalan doğum oranını ele almak ve bölgesel canlanmayı teşvik etmekten sorumluydu. YouTube'dan çocukları korumak için yeni proje. Video paylaşım sitesi YouTube, denetlenen hesaplar adı verilen yeni bir tür ebeveyn kontrolünü test etmeyi planladığını açıkladı. Test aşamasındaki proje kapsamında en kısıtlı içerikler dokuz yaş ve altı çocuklar için sunulacak. Proje ebeveynlere dokuz yaş ve üstü çocuklar için içerik ayırma konusunda daha fazla esneklik sağlayacak. dokuz on üç yaş arası çocuklar için erişim imkanları biraz daha genişletilecek. Ebeveynler çocuklarının hesap ayarlarından denetlenen hesabın izleme geçmişini ve arama geçmişini yönetebilecek. Yeni denetim mekanizması seksenden fazla ülkede beta sürümüyle kullanılmaya başlanacak. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları seksen Amerikan sentinden, beş lira yetmiş dokuz kuruştan ve altmış beş euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi yedi, Sydney yirmi altı, Melbourne on dokuz, Adelaide yirmi dört, Brisbane otuz iki, Perth otuz iki, Darwin otuz iki, Hobart yirmi derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için info at avustralya postası nokta com nokta a u elektronik posta adresimiz üzerinden bizimle irtibata geçebileceğinizi unutmayın.